Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı günler diliyorum. Bugünkü videomuzda bazı arkadaşlarımızdan sorular geldi. Onun üzerine bir video çekmeyi faydalı gördük. Şöyle ki rezistanslı cihazlarda bildiğiniz gibi kettle olur, kahve makinesi olur, ütü olur. Bu gibi cihazlarda rezistansımız şaseye yapışık vaziyette ve rezistansın kendi ucu ve fabrikasyon üzerine, rezistansın üzerine puntalı şu şekilde fabrikasyon bir papuç vardır. Ve bu pabuca da gördüğünüz gibi şu şekilde onun karşılığı olan diğer papuç şu şekilde geçer. Tabii ki bunların üzerinde şu şekilde yanmaz makaronlarımızın olması kesinlikle gerekiyor. Veya bez şeklinde yine yanmaz makaronlar üzerine geçmelidir. Çünkü şaseye herhangi bir temas olmaması için, tehlike arz etmemesi için. Peki bazı durumlarda da şurada görmüş olduğunuz gibi maalesef buradaki orijinal punta buradan çıkabiliyor, kırılabiliyor, ayrılabiliyor ve şu şekilde gördüğünüz gibi bakın tek başına kalıyor. Şimdi sizlere çok pratik, herkesin evinde yapabileceği bir parça ile bu işi nasıl halledersiniz onu göstereyim. Hemen bakın elinize şöyle klemens 1 numara olur, 2 numara olur, 3 numara olur. Buradaki rezistansın uç kalınlığına göre kendinize bir klemens boyutu seçeceksiniz. O da şuradaki kalınlığı, çapı belirliyor. Yani 1 numara, 2 numara, 3 numara diye klemensimizin boyunu. Hemen bakın ben şöyle tek bir klemens kestim. Dışı plastik biliyorsunuz. Bu plastiği kullanamayız. Kullanacağımız cihaz rezistanslı olduğu için sıcak bunu eritecektir. Kesinlikle bunu bakın şu şekilde vidalarımı söktüm. Bakın şöyle klemensin içerisini şu şekilde çıkartıyorsunuz. Ve daha sonra vidaları yerine takıyoruz. Bu şekilde vidayı taktıktan sonra bakın rezistansın ucunun gerekli açıklığını burada bırakıyorum. Puntanın koptuğu yere bunu monte edeceğiz. Fakat dikkat etmemiz gereken bu husus kesinlikle bakın şu şekilde şaseye asla değmemeli. Şaseye değmeden bakın klemensimi şöyle sıkıştırıyorum ve çok sıkı bir şekilde. Tamam arkadaşlar, yani bunun güzel bir tornavida ile burayı da destekleyerek, şu tarafı destekleyerek herhangi bir penseyle veya karga burnuna tutabilirsiniz. Çünkü rezistansın bu içerideki ucunun da kırılma olayı var. Bakın şöyle sıkıca tutup pense veya karga burnuna şöyle Bakın iyice gittiği kadar çok iyi bunu sıkıştırmanız lazım. Çünkü sıcaktan zamanla genleşip vidanın oynamaması için, oynarsa kısa devre yapar, şase yapar, sigortanızı attırabilir. Çok güzel sıkıştırdıktan sonra diğer taraftan gelen kablonuzu, yani ucunda pabuç olabilir, olmayabilir. Ucunda pabuç varsa da, şunlardan varsa ucunda, onu buradan kesebilirsiniz. Veyahut şuradan kesmeyip de bakın tam şuradan yan keskiyle kestiğiniz zaman şu kısım sizde kalır. Bu kısmı buraya sokarsanız daha güzel olur. Daha sağlam olur. Veyahut da tamamen düz bir kablo varsa elinizde, yani cihazınızdan diğer taraftan gelen kablo böyle düz bir kablo ise şu şekilde yapabilirsiniz. Bakın şöyle şöyle kıvırabilirsiniz. U yapın. Şu şekilde ki sağlam olsun. Ve daha sonra bunu da güzelce sıkıştırırsınız. Bu size çok uzun zaman aynı punta gibi vazife yapacaktır. Mecbur kaldığımız yerlerde bu şekilde tamirlerimiz oldu. Bakın sıkı bir şekilde, fakat mutlaka üzerine yanmaz bir bu şekilde makaron geçirmeniz gerekiyor. Geniş, yani burayı kaplayacak şekilde. Şu an benim elimdeki makaron gördüğünüz gibi dar. Daha genişi bir makaron kesinlikle bunun üzerini kaplamalı. Herhangi bir şey olduğu zaman sağa sola, işte şaseye değme yapmasın. Yani üzerindeki tehlikeli hadiseyi izole etmemiz gerekiyor. Veyahut da bu şekilde bez bir makaronu üzerine, klemensin üzerine geçirmeniz lazım. Tamir hadisesiyle alakalı aklınıza gelen fikirler olursa bizimle paylaşabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayınız.